Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videomda hatırladığınız gibi şu beremizi yapmıştık. Ve bu videomda şimdi şu eldivenlerin yapılışını göstereceğim. Şimdi bunların videosunu çekeceğim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben eldivenimizin <clears throat> yapılışına başladım. Ve ben hani video çok uzamasın diye şöyle lastik kısmını yaptım. Nasıl yaptığımı anlatayım size. 41 tane ilmek. Bakın 42 ya da 40 olmayacak. Bu bir. O tekli sayıyı şu kenarlarından çoğalta çoğalta şu parmak kısmını yapacağımız için <clears throat> 41 olacak. Yani 20 sağda 20 solda kalacak. Bu şekilde ben lastiğimi 41 tane ilmek attım ve bir sağ bir ters bir sağ bir ters şeklinde bakın. Sağ ters sağ ters şeklinde lastik yaptım. Bunu 15 sıra yaptım. Şimdi bakın. Şimdi şu düz örmeye geçiyoruz. Düz örmeyi de şimdi 20 tane düz öreceğim. 1 2 3 6 7 8. Bir 10 tane daha örelim. Etti 20. Tekrar sayalım emin olmak için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bir de bu tarafı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bakın şu tek kaldı. Bu baş parmak yerimiz. Şimdi bu tekin, bakın 20 tane ördük. Şimdi bir tane bu şekilde çoğaltıyorum. Ve o biri örüyorum. Ördüm. Şimdi bir tane daha çoğalttım. Bakın o birin tek kalan zincirin sağından ve solundan birer tane çoğalttım. Şimdi geri kalan 20'yi. Yani o tek ilmek 3 oldu. Şimdi geri kalan 20'yi tıklıyoruz. Tekli sayı olması o yüzden önemli. 20 sağ tarafta, 20 sol tarafta kaldığı zaman bir teki çoğaltıp parmak yeri yapıyoruz. Baş parmak yeri. Yani bu kenardaki 20'ler ne azalacak ne çoğalacak arkadaşlar. Onlar hep 20 olacak.
Evet. Bu düz sıramızdı. Şu tersimizde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ters olarak dokuyoruz. Hep ön taraflarda, düz taraflarda çoğaltma işlemini yapıyoruz. Ters taraflarda ise hiç çoğaltma yapmadan her ilmeği örüyoruz. Şimdi çoğalttığım yerleri göstereceğim size. Bakın çoğalttığımız yerler. Şimdi 20 tane dokumuş olduk. Sayalım yine. Yanlışlık olmasın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi bakın şu ortadaki ilmeğimizdi. Ne yaptık? Bir sağından bir solundan çoğalttık. Şimdi bu çoğalttıklarımızı da aynı şekilde ters örüyoruz. Bakın arka tarafta hiçbir çoğaltma işlemi yapmıyoruz. Sadece ön tarafta. Şimdi bu bir, ortadaki bir oldu 3. Şimdi geri kalan 20'yi dokuyoruz. Evet. <clears throat> Bir kere daha göstereyim. Tekrar bakın düz taraftayız. Düz 20 tane dokuyoruz. Evet arkadaşlar, 20 tane dokudum. Emin olmak için yine bu sağ ve soldakileri sayın. Ama ne eksilsin ne çoğalsın. Bu 20'ler hep 20 kalacak. Şu ortadaki 3 oldu. Şimdi 5 olacak. Bakın şu 3. Şu ikisini çoğalttık. Şu ortadaki bir ilmekti. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane daha çoğaltıyoruz. Ve 3 tane örüyoruz.
1, 2, 3. Ne yapıyoruz? Bir tane daha örüyoruz. Ne oldu? Ortadaki tek ilmek 5 ilmek oldu. Geri kalan 20'yi tekrar dokuyoruz. Arkadaşlar bu şekilde bu ortadaki ilmeklerimizin sayısı 17 olana kadar dokuyacağız. Şimdi bu şekilde sağ taraflardan birer tane çoğaltacağız ve tersine geldim. Tersi olduğu gibi ters. Çoğaltma, azaltma hiçbir şey yok. Sadece bu önümüzde, yani düz taraflarda çoğaltacağız. Dediğim gibi 20 sağ tarafta, 20 sol tarafta. Ortadaki zincir mesela 1'i de 3 oldu. Şimdi 5 yaptık. Bu ortadaki ilmeklerin sayısı 17 olana kadar örelim, gelelim. Evet arkadaşlar. Bakın dediğim gibi şu ortadaki çoğaltmamız 17 olana kadar ördüm. Şimdi bakın. Tekrar şu baştaki 20'yi örüyoruz. Evet arkadaşlar, 20'yi ördüm. Şimdi ortadaki 17 ilmeğimiz kaldı. Yani şu parmağı. Şimdi sadece bu 17 ilmeği iki sağdan iki tersten öreceğiz. Yani 4 sıra. Sağ ters, sağ ters. Bu 20'yi örmeyeceğiz. Bakın şöyle. Şimdi ben bunu örüyorum. Evet, 17. Bakın şu 20 ilmeğimizi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20, 21. Evet. 17 ilmeğimizi ördük. Bakın şimdi normalde bu şekilde bu tarafa da örmemiz gerekiyor ya. Ne yapacağız? Burayı ellemeyeceğiz. Şimdi şu parmak kısmını, parmaklığı uzatacağız. Dönüyorum. 17 ilmeği ördüm ve dönüyorum. Ve tersten örüyorum 17 ilmeği.
Evet, 17 ördüm. Ve bakın tekrar bunu örmeden tekrar çeviriyorum. Yani sadece 17 ilmeği 4 4 yapacağız. 2 6 2 4 6 8 10 12 14 16 18. Şu fazlalık olmuş. Evet. 20. Bakın tekrar bu tarafı örmedim. Tekrar 17 ilmeği bir kere daha örüyorum. Bak üçüncü sıramız 17 ilmekte. Evet, şimdi bir kere daha dördüncü sıramız. Bakın şu sağ sol 20'leri hiç örmüyorum. Sadece ortadaki 17 ilmeği 4 sıra örüyorum. Yani 2 sağdan 2 tersten. Evet. Bakın ortadaki. Şimdi bir 4 sırada lastik şeklinde öreceğiz. Yani tekrar git gel git gel. 4 sırada şimdi bir sağ bir ters olarak şu uçtaki lastik kısmını yapıyoruz. Onda bakın. Tekrar şu 20'yi hiç ellemiyorum. Bir sağ ters. Bakın bir ön taraftan alıyorum, bir de tersten. Bir sağ bir ters. Lastiğimizi 4 sıra yapıyoruz. Evet. Bir ilk sıramızı dokuduk. İkinciyi.
Sağı sağ, tersi ters olarak dokuyoruz. Evet arkadaşlar, iki sıra dokuduk. İki sıra daha dokuyup gelelim. Evet arkadaşlar, 4 sırada lastiğimizi yaptık. Şimdi burada kesme işlemi yapacağız. Bakın bu sağ solları, bu 20'leri hiç ellemedik. Hep bu ortadaki 17'yi ördük. Şimdi bu 17 ilmeğimizi kesiyoruz. Bakın kesme işleminde ön taraftan ikisini alıyorum. Teke düşürüyorum. Ve bunu tekrar bu tarafa. Tekrar 2 alıyorum. Teke düşürüyorum. Bu teki bakın tekrar bu tarafa alıyorum. Bu şekilde kesme işlemimizi yapıyoruz. Yani parmak yerimiz bitmiş oluyor. Umarım anlaşılıyordur. İp biraz koyu renk. Bakın şu ikiyi tek yapıyorum. Bu kalan teki de öbür şişime alıyorum. Evet, son. Tek ilmeğimiz kaldı. Bunda parmak yerini dikeceğimiz için biraz uzun bırakıyorum. Şu şekilde yapıp şöyle aradan geçirip bak, parmak yerimiz bitti. Şimdi ne yapmıştık? İlk parmak yerine uzatmaya başladığımız yerden şuradan örüp gelmiş. Ön taraftan sağ taraftan 20 taneyi ördük. Sonra sadece şu 17 ilmeği ördük. Burada kestik. Şimdi örmeye bu taraftan başlayacağız. Bakın bundan işimiz bitti. Şu şekilde ipimi koyuyorum milimin üstüne. Ve bakın buradan şu şekilde dönüşte onu ben sağlamlaştıracağım. Bu 20'yi örüyorum.
Şimdi başka bir işlem yok arkadaşlar. Bu ebatını istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şimdi şu arkadan o birleşme yerini de göstereceğim size. Bakın şimdi bundan bu mesela ayrı. Bunu nasıl birleştireceğiz? Tersini döndürüyoruz örgümüzün. Ve olduğu gibi öbür 20 ile bu 20'yi birleştirerek örüyoruz. Tersi tersten örüyoruz. Evet. Bakın bu ilk başladığımız yer. Şurada bu ipimiz vardı. Ben bu ipi şu şekilde buna bağlayarak burayı sağlamlaştırıyorum. Bir kere daha düğüm atın, sağlam olsun. Şimdi bu aradakini bakın bırakıyoruz. Direkt şu kalan 20'ye bunu böyle birleştiriyoruz. Evet. Şimdi örgümüze ilk ne başlamıştık? 41 ilmekle başlamıştık. Biri çoğalta çoğalta 17 yaptık. Parmak yerimizi yaptık. Şimdi sağda solda 20'şerden bunları da burada birleştirdik. Ne oldu? Toplamda tekrar 20, 20, 40 tane ilmeğimiz oldu. Bu ilmeğimizi şimdi bu şekilde, mesela bakın ben bu kadar düz dokudum. Bu şekilde düz dokuyorum. Sonra gene şu uç kısmına rastlık yapıyorum ve eldivenimizi bitiriyoruz. Şimdi şu düz kısmımızı tekrar sağı sağ, ters ters şu dokuyana kadar şuraya gelelim. Tabii bu uzunluk kısalık size kalmış bir şey. İstediğiniz ebatta yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bakın ben şu parmak yerini birleştirdikten sonra 13 sıra daha düz bir şekilde ördüm. 13 sıranın sonunda yine şuradaki yaptığımız lastiklerden yaptım. Bunu da 6 sıra yaptım. 6 sıra yaptım ve şu kadarını kestim. Gerisini de sizinle beraber yapmak istedim. Aynı parmak yerinde gördüğümüz gibi kesim işlemimiz aynı. 2 alıyorum, 1'e düşürüyorum. Bak 2 aldım, 1'e düşürdüm ve 1'i tekrar öbür şişime aldım. Bu şekilde bitiriyoruz eldivenimizi. Dediğim gibi o parmak yerinden sonra 13 sıra düz ördüm. Ondan sonra şu lastik kısmını ördüm. Bunu da 6 sıra ördüm. 6 sıra ördükten sonra kesiyoruz. Sonra dikim işlemimiz kalıyor. Şimdi bakayım. 4 tane, 3 tane kaldı. Evet bakın. Şimdi bu ipimizi biraz uzun bırakıyoruz ki eldivenimizi dikeceğiz. Tekrar aynı şu ipi aradan geçiriyor. Şöyle sıkıştırıyoruz. Bak. Şimdi bunu böyle tersine şu iple şu parmak yerini dikeceğiz. Şu tersine çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bu iple, bu uzun bıraktığımız iple buradan başlayarak şu başa kadar dikiyoruz. Sonra şuradaki bıraktığımız iple de şu parmak yerini dikeceğiz. Ters çevirip şöyle başa kadar dikip gelelim. Sonra da parmak yerini dikeceğiz. Ve eldivenimizin son halini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın ben bu tarafı diktim. Şimdi şu parmak yerini size de göstermek istedim. Bakın şu parmak yerine ip ayırmıştık. İki ucunu birleştiriyoruz. Bakın sıkı bir şekilde dikiyoruz bu şekilde. Ama tabii sıkı dikmeye bakalım. Dikişlerimizin arası mesafeli olmasın. Evet. Bunu da bu şekilde, bakın şurada bir ip var. Bunu da böyle düğümlüyorum, sabitleştiriyorum.
İpi kesiyorum. Şimdi bunları yok edeceğiz. Şöyle aralardan. Şunları da aynı şekilde aralardan şöyle geçirelim. Evet, eldivenimiz bitti. Evet, eşi de bu. Bakın çok güzel oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.